Okulumuzun açık adresi. Okulumuz Mersin'in Çamlıbel semtinde bulunmaktadır. Açık adresimiz Hamidiye Mahallesi, 4204 Sokak, No 26, Akdeniz, Mersin. Okulumuzun eğitimdeki iddiası yenilikçi, çevreye duyarlı, özgüvenli, başarılı, ön yargısız, analitik ve eleştirel düşünebilen, mutlu bireyler yetiştiren lider bir okul olmaktır. Okulumuzun fiziki yapısı. Okulumuzda 26 derslik olup bir kimya, bir fizik laboratuvarı, bir bilişim odası, bir görsel sanatlar atölyesi, bir konferans salonu ve bir toplantı salonu vardır. Okulumuzun giriş çıkış saatleri. 8.20'de derslerimiz başlar, 15.20'de biter. Eğitim geleneğimiz, çağdaş eğitim yaklaşımını eğitim geleneği olarak benimseyen okulumuzda öğrenci eğitim ve öğretimin merkezindedir. Öğrencilerimizin bedensel, duyusal, bilişsel gelişim özellikleri göz önüne alarak eğitim vermekteyiz. Kurum kültürümüz, milli eğitimin temel hedefleri doğrultusunda Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı, insan haklarına saygılı, hukukun üstünlüğüne inanan, demokratik, laik ve sosyal değerleri özümseyen, milli ve manevi değerlerimize önem veren, bilim, sanat ve sporda örnek ve önder bireyler yetiştiren bir kurumdur. Okulumuzun sosyal faaliyetleri. Okulumuzda yıl içerisinde çeşitli sosyal, kültürel ve sportif faaliyetler düzenlenir. Şiir dinletisi, tiyatro, münazara, resim sergisi, çevre gezileri, bilgi yarışması, Almanca şarkı yarışması, müzik gruplarımızın konserlerinin yanı sıra TÜBİTAK, Teknofest, eTwinning, Erasmus projeleri de sosyal faaliyetlerimiz içerisindedir. Okulumuzun sportif faaliyetleri. Okul bahçemizde bir basketbol, bir voleybol, bir mini futbol ve bir badminton sahası vardır. Okulumuzda futbol, voleybol, handbol, futsal, bocce, bireysel atletizm, basketbol ve masa tenisi takımlarımız da mevcuttur. Yıl içerisinde yapılan sınıflar arası okul içi turnuvalarımız ise futbol, satranç, bocce ve masa tenisidir.
Okulumuzun yemekhane ve kantin imkanları. Okulumuzda kantin ve yemekhane vardır. Yemekler kantin personeli tarafından yapılmaktadır. Okul kantininde beslenme dostu ve okul kriterlerine uygun yiyecekler bulunur. Kantinimizdeki yemek ücreti 30 liradır. Yemek saatlerimiz 12.20 ile 13 arasındadır. Okulumuzun giriş puanı. Okulumuza merkezi yerleştirmeye bağlı olmaksızın adrese dayalı puan önceliğine göre öğrenci kayıtları alınmaktadır. Öğrencilerimizin üniversite giriş sınavlarında eşit ağırlık sınav ortalaması 183, sözel sınav ortalaması 205, sayısal sınav ortalaması 192'dir. Mezun öğrencilerimiz